Evet, herkese selam. Bugün günlerden cumartesi evdeyim. Ee, normalde dün video çektim. O da birazcık kötü çıktı. O zaman videoyu da yüklemedim cuma günü. Normalde biliyorsunuz ki Paşa sus! Biliyorsunuz ki e, video günlerimiz pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesiydi. Bugün e, yani dünkü video birazcık kötüydü. O yüzden yayınlamadım. Hemen özellikle işim annem dün direksiyon seti aldı ve üç tekerlekli bir set, ay üç tekerlekli motosiklet aldım. Yani kısaca motosiklet aldı elektrikli. Ee, üç tekerlekli motosikleti aldık. Ee, nasibimizde o varmış, aldık, beyaz aldık. Ee, fotoğrafını belki koyarım e, buraya bir yere ya da koymam ya da en sona koyarım ya da en başa ya da buraya bir yere koyarım dediğim gibi. Her neyse ama motor motor şu an şeyde aldığımız, yani satın aldığımız yerde, yani plakası daha henüz çıkmadı. O yüzden daha henüz şey yapmadık. Gidip almadık. Vergi daireleri şey açık olmadığı için motoru gidip alamadık. Yani motor alındı. Şu an bizim üstümüzde gözüküyor ama e, plakasıydı, ruhsatıydı. Yani ruhsatı falan annemin üstüne olacak. Hala bu malum benim e, üstüme yapmak istemedik. Hadi gayet abi çıkacağım inşallah. <laughs> Her neyse babamın üstüne de yapmak istemedik. Direkt annemin üstüne yaptık. Annemin üstüne gözükecek. Ama plaka yerde işte vergi daireydi vesairesiydi. Kapalı olduğu için malum bayramımız bugün Ramazan'ın son günü bu arada. Ee, şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun ve büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Her neyse yani kapalı olduğu için her yer motoru alamadık ve motor şu an e, Gültepe'de bir tane motosikletçi bayisi var. Orada şey işte beyaz eşya falan satıyor. Şu an orada e, üç tekerlekli motosiklet beyaz elektrikli. Annem şu an arka kasayı ölçmeye gitti. Orada ben de gidecektim de fiziğe gittim sabahleyin çekmedim. Her neyse Bodrum'a sığacak mı diye merak etti. Gidip şey yapacak. Birkaç şey daha alacak. Her neyse daha sonra ise malumunuz benim bisikleti biliyorsunuz lastiği patlak. E, lastiği patlak olduğu için yani şamaya mı patlak, lastiği mi patlak hiç bilmiyorum masrafını. Yani uzun zamandır şey yapmadığım için, çıkartmadığım için ve gidip bakmadığım için hayli annem de dönüşte dedi ki bir seçiye dönüşe bakayım dedi. Ona göre arayıp yaptırırız dedi.
Her neyse. Yani motor şu an şeyde, aldığımız yerde. Ama plakası vesairesiydi şey yaptığı için e, çıkartamadım için ve bayram paşa bir söz ve bayram nedeniyle olduğu için dev, e, devlet daireleri falan şey yapmıyor. Şu anlık açık değil, hala kapalı. O yüzden malumunuz ben de daha henüz yaptırmadım. Ay, daha henüz yaptırmadım. Daha henüz almadık. Ee, bu eğer alırsak da e, bayramdan sonra ya e, dokuz gün yani dokuz gün tatilden sonra alacağım. İnşallah e, yani alacağız, süreceğiz, deneyeceğiz. Tabii ilk defa motorum olacak. Bir tık heyecanlı mıyım? Evet. E, keşke hemen gelse de kullansam hesabındayım. E, İnşallah gelir, inşallah süreriz. Hemen size direksiyon setini göstereceğim ama e, şöyle göstereyim size kısaca. Hemen göstermek istersek. Yani evdeki zaten kimse yok. Annemle kardeşim dışarıda. Şöyle hemen ışığı ayarlayayım. Heh. Direksiyon seti şöyle. Direksiyonumuz bu. Yani otomatik büyük ihtimal. PlayStation'a uyumlu mu bilmiyorum. Burada PlayStation beşim var. Yarım saat, bir saat önce falan oynadım. Aşağıda bir gaz, bir tane de fren var. Yani iki pedal var. Ee, her neyse. Annem bir de dün mü? Evvelsi gün yok. Dün olması lazım. Dün neydi lan? Dün neydi? Cuma'ydı değil mi? Evet, Cuma'ydı. Dün Cuma'ydı. Gidip onu almış. Bir de motoru aldı. Her neyse. Ee, yani konu bu. Ee, büyük ihtimal bugün de şayet eğer bisiklet yaptırırsam bisikletin son durumunu da eve gelince söyleyeceğim hepinize. Ondan harici başka bir şeyimiz yok. Hemen hemen ne zamandan beri, çarşambadan beri video falan yüklemiyorum. Ee, efendim söyleyeyim. Ee, ne söyleyecektim? Ha, efendim söyleyeyim. Ee, ne, yine unuttum ya. <laughs> Hakikaten yine unuttum ne söyleyeceğimi. Ya tabi tabi e, birkaç gün sonra büyük ihtimal, ha şu şunu söyleyecektim. Ee, şey efendim söyleyeyim, dokuz gün evdeyim. Yani dokuz gün boyunca büyük ihtimal son video bu. dokuz gün sonra tekrardan video atmaya başlayacağım.
dokuz gün sonra görüşmek dileğiyle. E, bisikletin son durumunu çeker atarım. Ya koyarım. Büyük ihtimal motosikletin fotoğrafını şimdi birazdan koyarım. Editleyip koyarım. Hoşçakalın. Şimdilik. Evet. Herkese selam. Beni gör, görmüyorsunuz büyük ihtimal. Şimdi bizim bu papağan bayağı bir yiyor. Tamam mı? Bayağı bir aşırı yiyor. Ya biz normalde e, koyduğumuz zaman tam koyuyoruz. Koymadığımız zaman saniyesini silip süpürüyor. Ama kulağıma az önce öyle bir şey yaptı ki. Efendim söyleyeyim. Ya söylemek istemiyorum. Tamam mı? Ama öyle bir ötüyor ki. Hele hele Sultan Papağanı. Sultan Papağanı öyle bir öter ki anlayamazsınız. Ya kulağınızın zarına kadar şey yapar sizi. Zorlar. Yani bunu açmak için <laughs> söyledim. Yani bunu söylemek için açtım. Şu kadar yem doldurdum. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yani ağzına kadar doldurdum. Annem az koyuyor. Ben bir tık daha fazla koyayım. Şimdi takacağım. Yiyecek. Bayağı bir yiyecek. Taktıktan sonra tekrardan içeyim. Söz. Evet. Şimdi bunları çıkarttım. Bunlar çıkınca ayrı bunu da çıkarttım. Bu arkadaş perşembeden beri çıkmıyor. Yani perşembeden beri diyorum. Hemen hemen son bir ayda çıkmıyor. Neden diyeceksiniz. Şurada internet kabloları var. Gördüğünüz gibi. Ee, ve televizyon kablo. Onları kemiyor ve led ışıklar var. Şuradan şuraya kadar komple kemirdiği için ve ışıkların yani, e, led ışığın yarısı yanıp yarısı yanmadığı için onu çıkartmıyor son bir aydır. Yani Ramazan başından beri paşa çıkmıyor. Niye? Çünkü ışıklandırmanın dediğim gibi komple şu saatin oraya kadar komple yedi. Yani şu tablonun üstünden saatin oraya kadar ışıklandırma hiçbir şekilde çalışmıyor. Diğer kısımlar çalışıyor sadece. Bu kadar. Hepsine yemi suyu tam. Altları zaten temiz. Ne zamandı? Çarşamba mı Perşembe günü mü ne yaptık? Bu kadar. Evet. Herkese selam. Şimdi diyoksunu daha henüz yapmadım. Yani henüz yapmadım. Benim diğer çorabım nerede? Her neyse. Dediğim gibi daha henüz yapmadım.
Efendime söyleyeyim. Ee, yarın direksiyonu yapacağım. İnşallah Allah nasip eylerse. Onu yapacağım. Ayetten daha sonra ise yarın sabah namaza gideceğim. Ee, ya giderim ya gitmem. Kalsın. Bayram namazına da gideceğim. Her sene babamla birlikte bayram namazına gidiyoruz. Bayram namazından önce şeye gidiyoruz. Yani sabah namazına gidiyoruz. Oradan da e, zaten bir saat iki saat sonra da, bir saat iki saat demeyeyim de otuz kırk dakika sonra da bayram namazı kılınıyor. Daha sonra şey yapıyoruz. Eve gidiyoruz. Yatıyoruz genelde. Yarın büyük ihtimal onu şey yapacağım. Çekeceğim. Bu videoyu da o videoyu birleştiririm büyük ihtimal. Ee, bugün ne yaptık? Bugün evdeydim. Bugün kuşlarımı saldım. Yemlerini, sularını değiştirdim. Onlara saldım. Efendim söyleyeyim. Bugün Ramazan'ın son günüydü. İftarını yedik, onu söyleyeyim. Çorba vardı. Ramazan pidesi vardı. Salata vardı. Bir de e, zurna dürüm. Yani dürüm cüray bir zurna dürüm vardı. Bir buçuk metrelik. Yani çok uzun değil. Çok da kısa değil. Bir tanesini yedim. İkincisine az bir şeyle tıkandım. Ama ikinci kalmasın diye yedim. Ama annem yemedi. Ejin de yemedi. Yani kardeşim. O da az, yani Ejin az bir şey yedi. Annem hiç yemedi. Babam ayakkabı boyacısı. Yani yukarıda iftarını aşağı sandıkta. Hatta caminin çavcağını açtı. O da bir tanesini yememiş. Getirdi toplamda üç buçukluk ıı, zurna dürüm var top topu. Her neyse yarın dediğim gibi camiye gidersem bu videoyla o videoyu birleştirip pazar günü öyle atacağım. Ya bugün cumartesi, yani Ramazan'ın son günüydü. Ee, hemen söylüyorum bu son saniyeyi. Yani şu an kaç gece çekiyorum? sekiz yirmi üç saniyeler kırk, e, hava on üç derece, günlerden e, cumartesi, e, ayın yirmi dokuzu, Ramazan'ın son günü. Attığım adımlar dört bin yüz elli sekiz adım atmışım. Fizik tedaviden geliş, fizik tedaviden. Hem fizik tedavi gidiş hem fizik tedaviden geliş. Toplamda iki nokta doksan dört kilometre ve ayetten iki yüz yedi e, kalori yapmışım. Bu kadar basit. Annem diyorsun şey yapıyor. Her neyse bu kadar. Yani bayağı bir mesafe yapmışım bugün. Bu kadar. Her gün artık söyleyeceğim herhalde. Yarın, yarın görüşmek dileğiyle. Şimdiye hoşçakalın. Evet arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Ve yakın başlamak isim lazım. Sabah beş yirmi dört. Ee, sabah namazına, ardından bayram namazına gideceğim. Bir dakika.
Bizim kapı bağlı olduğu için binadakilerin uyanmaması için ben böyle yapıyorum. Şu an mahalleden Hatice abla uyanık. Karşı komşu uyanık. Ben Gamze abla uyanık. Devam et. Dört. Sabah namazına başka kimse uyanık değil. Bir annem uyanık, sen de uyanık olacak. Ay. Yani neyse. Ne sayayım baba? Ne sayayım? Ne düşüyor lan böyle? Su mu? Ha, gece yağmur yağdı. Ay. Şimdi şey mi? Sabah namazı mı? Şey, bayram namazı kaç okunuyordu?
yedi yirmi geçiyor.
İki saat sonra. Yeah, güzel. Klas. Şey. Çok camiye giden yok. Çok fazla. Dayı hadi dayı oğlu. Sen bekliyorsun. Burası dar olduğu için arabaları bekliyoruz. Mecburiyetten. Adam te... Ya adam konuşuyormuş. Burada iki tane servis olduğu için, ikisi de geniş olduğu için burası dağılıyor. Nerede geniş yok. Ya aşağıdan gelen sağdan, yukarıda gelen de soldan gelebilir şekilde. Beni çok görmüşsünüz, dert etmeyin. Burada çok ışıklandırma yok. Flaşı da açmak istemiyorum. Kedi soldan gitti. Her zamanki camiye gideceğiz. Harmantepe Camisi. Ha, Gültepe'nin meşhur camisi. Yukarıdan mı gidelim, buradan mı? Dört, beş oldu. Bir karşı sokakta bir kişi daha vardı. Beş, altı. Şu an şurada var yedi. Şu an çok kişi yok. Yani sekiz oldu. Ben böyle sayayım. Neyse. Camiye gidince açarız. Ana buraya gitti değil mi? Hı. Şey, iki, iki abi bekliyordu. Okulda halde bu saatte açılmayacağı için sabahın beşinde bize bağırdık. Ayrıca ışıkları niye açık?
Bazı
Ha, kaç, kaç açık. İyi güzel. Bir kasa bir de bir tane ışık açık. Her sabah şu minarenin ışığını çok seviyorum. Yalan değil. Bizim Harmantepe'de ilk yapan şey bina, yanlış mı bu cami. Ama mermer de bayağı iyi. Neyse. Çalıştan sonra. Sabah namazı bitti. Şimdi poğaça.
Ne yiyeceksin şimdi?
Poğaça börek yerim ya da pide. Büyük ihtimal poğaça, poğaça ile pide yerim.
Biliyor.
Pide olmaz mı? En kötü börek yerim. Patatesli börek. Dedem büyük ihtimal bayram namazında da olur. Dedemi gördük. Ee, bu kadar. Geri dönüşte açarım. Tekrar. Yani sabah namazını kıldık. Bir de evet içtik. Bu kadar. Şimdi caddeye çıkacağız. Caddede bizim her sene gittiğimiz bir tane börekçi var. Her bayram namazından sonra oraya gidiyoruz. Yani bu saatte otobüs olmuyordu.
Sabah beş buçukta başlıyor otobüs.
Ha. Ha sabah otobüs olmuyor dedim de.
Beş buçukta başlıyor.
Gerçi bu şeyden geliyordur. Gittiği yerden geliyordur. Bu kadar. Karnına doydu mu baba? Karnına doydu mu?
Öyle.
Sen şimdi abdest tazeleyeceksin değil mi? Ben tazeleyemeyeceğim, bana rahat. Şimdi otobüsler daha yeni açıldı. Yani otobüsler daha yeni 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 geliyor. Daha çok ses var. Ee, hem otobüsler daha yeni geliyor, hem dolmuşlar daha yeni çalışmaya başladı. Burada bir tane modifiye taksi var. Jantları falan değişmiş. Şu an gösteremem. Ama güzel led farlı falan. Her neyse e, her yerde taksi var. Hemen en az on on beş tane taksi var. Her bayram sabah buraya taksiler yığılır. E, caddeden, durağın o karşı duraktan başla bu taraftaki durağa kadar. Benim kuaför de açık ama tıraş olmayacak. <laughs> Yani çünkü tıraşıma Bu hafta mı? Ondan önceki hafta mı ne oldu? Şimdi babam abdest tazeleyecek. Niye? Çünkü birazcık gaz kaçıyordu. O yüzden. Ee, büyük ihtimal diğer abdesthane açılmadı. Bizim camide iki tane abdesthane var. Ee, birisi daha sonradan yapıldı. Birisi zaten camiyle birlikte yapılmıştı. Açık. Ee, diğeri de kapalı. Hem bayanlar, yani kadınlar abdest alıyor hem de erkekler. Ama malum e, babam gaz kaçırdığı için büyük ihtimal e, daha sonra hem kadın hem de erkeklerin aldığı yerden alacak.
Ya Sem abi.
Her neyse hemen hemen Ramazan'dan çıktık ya, herkes sigara içiyor. <laughs> Buradaki herkes sigara içiyor şu an. Bu kadar. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Bayram namazı büyük ihtimal yedi sekiz gibi okunacak ya da altı gibi de okunacak. Gerçi saat şu an altı ama babamın boya sandığı şurada. Boya sandığı. En son dedem ben karşılaşmıştık. Ya içeride ya da çay ocağında. Bilmiyorum. Bakacağız. Büyük ihtimal çay ocağında falan oturuyoruz diye düşünüyorum. Müsaade edemin sağ solu belli olmaz. Aa, burada. Şu an karşımda. Bana bak iyi. Sen sabah namazdan gelir miydin ya?
Ya nereye kayboldun?
Şey, birkaç şeye gittik geldik.
He?
Po çay içmeye gittik. Şey.
E, burada da şey var, ben burada arıyorum.
Yok, karın doyurmaya gittik ya.
İyi. Baba, ben de seni arıyorum neredesin?
Bir yere gitmiyoruz. Buradayız da.
Hayır. Dana.
Baba bayram namazı kaçta?
yedi yirmi geçimine.
Yedi mi? Tamam. Daha sonra açar. Bayram namazı da bitti. Hadi hayırlı olsun. Bayram, bayram namazı da bitti. Mis gibi. Mercedes C L L yüz seksen otomatik mi? Otomatik. Uf. Bu kadar.
Ben daha sonra yine çıkarım.
Sen zaten öyle böyle dışarı çıkacaksın. İyi biliyorsun.
Şimdi mecbur çıkacağım. Sırf, sırf poğaça börek alacağım.
iki yüz elli değil.
iki yüz ellilik. Neyse. Bir daha çekersin. Görüşürüz. Çekemezsem bay bay. Evet, herkese selam. Bu videonun kapanışı bu. Ee, hemen hemen iki gündür video çekiyorum aralıksız. Ee, bu sabah yani kısa bir özet geçeceğim. Dün zaten biliyorsunuz ki evdeydim. Fizik tedaviden falan geldim işte. Yani direksiyon sistemi falan koymadık vesaire vesaire. Bugün de bayramdı. Bayramın birinci günüydü. Bugün hem babaannem dedemi gördüm hem de annemin babası diğer dedemi gördüm. Ee, bu sabah camiye gittim, geldim, yoruldum. Ee, iki saat, üç saat falan uyumuşum. Saat dokuza kadar. iki ya da üç ya da dört beş saat uyudum. Ee, her neyse e, Sinan dedeme gittim, geldim. Şu an daha yeni girdim, düşün yani. Saat beşte, beş, beş buçuk gibi yani Sultanbeyli'den geldik ve daha yeni girdik eve. Her neyse yani beş ya da on dakika falan oluyor. Şu an aşırı yorgunum. Ee, kısaca bugün ne oldu? Bugün bayağı bir yorucu geçti. Yarın bayağı bir uyuyacağım anlaşılan. Efendim söyleyeyim. Bu dediğim gibi bu, bu videonun kapanışı saat yedi ya da sekiz gibi ya da saat altı, altı buçuk gibi yayınlamaya başlarım. Ya da e, yedi buçuk sekiz gibi falan. Bu kadar. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet.